Tuna Tartı ve Elektronik Sistemlerin satış ekibinin bir üyesi olmaktan gurur duyuyorum. 2023 yılını başarılı projelerle bitirdik. Umarım 2024 yılında da güzel projelere imza atacağımızı umuyorum.
Herkese iyi yıllar dilerim öncelikle. Tuna Tartı ailesinin bir üyesi olmaktan dolayı mutluyum ve gururluyum. 2023 yılında büyük projelere imza attık. Aynı başarıyı 2024 yılında da ulaşacağımıza inanıyorum. Herkese tekrardan mutlu seneler.
Tuna Tartı ailesi olarak 2023'ü güzel, başarılı bir şekilde geçirdik. Umarım 2024'te daha başarılı, daha huzurlu, güzel bir yıl olur bizim için. Teşekkür ederim.
Yeni yılda herkese başarı, huzur ve mutluluk diliyorum. Yaptığımız işlerden daha keyif alabileceğimiz, şirketimizin daha da büyüyüp başarılara ulaşabileceği bir yıl diliyorum. Herkese mutlu seneler.
Merhaba, Tuna Tartı ailesinde üretim mühendisi olarak bulunmaktayım. 2023'te çok güzel projeler imza attık. 2024'te de çok daha büyük projeler imza atacağımıza eminim. Herkese iyi seneler dilerim.
Keyif alarak çalıştığımız ve birbirinden harika projelere imza attığımız 2023 yılının son günlerine gelmiş bulunmaktayız. 2024 yılı için çok daha büyük projeler, çok daha keyif alacağımız işler için biz Tuna Tartı ailesi olarak hazırız. İyi seneler dilerim.
Tuna Tartı ve Elektronik Sistemler ailesi olarak 2023 yılında ekip arkadaşlarımızla birlikte başarılı bir yılı geride bıraktık. 2024 yılında da yine tekrardan büyük başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Hepsine şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Hayal etmeden güzel işler yapılmazmış. Biz Tuna Tartı ailesi olarak 2023 yılında hedeflediğimiz ve hayal ettiğimiz tüm güzel işleri yerine getirdik. Şimdi de en büyük hayalimiz mutlu çocuklar ve güzel yarınlar. Mutlu yıllar diliyoruz 2024 yılında herkese.
Mutlu yıllar. Öncelikle herkesin yeni senesini kutlarım. Biz Tuna ailesi olarak 2023'ü muhteşem projelerle bol yatırımlı bir sene olarak değerlendirdik ve gerçekten harika işlere imza attık. 2024 yılının da öncelikle Türk İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur ve esenlik getirmesini temenni ediyorum.